Arkadaşlar hepinize merhabalar, ben Kaan ve bugün sizlerle birlikte bir sıfır motor araçların avantajları ve dezavantajları hakkında konuşacağız. Ve aynı zamanda bir sıfır motor araç alınır mı alınmaz mı bununla alakalı yorumlarımı aktaracağım. Şimdi arabayı bir çalıştıralım. Arabayı çalıştırdık. Kemerimizi bağlayalım ve yola doğru arkadaşlar çıkalım. Arkadaşlar bugün e, sizlere bir sıfır motorun avantajları ve dezavantajlarından bahsedeceğim. E, öncelikle şunu söyleyeyim. Yaklaşık yirmi bin kilometreden daha fazla e, bir sıfır motor araç e, tecrübem var. Bunu şu şekilde açıklayayım. E, hepsi bu araçta olmadı. E, bundan önce ilk aracım Hyundai Ion'du. Manuel vites bir sıfır motor bir aracım vardı. Onunla yaklaşık bir yedi bin kilometre kadar yaptım. Daha sonra Volkswagen Polo vardı. Onunla da yaklaşık bir on beş bin kilometre kadar bir maceramız oldu. Daha sonrasında ise bu arabayı aldım ve bu arabayı da yaklaşık altı bin kilometre, beş bin altı bin kilometre civarı sürüyorum. Şimdi e, sizlere aktarmak istediğim bu videoda e, avantajlarından önce bahsedeyim. bir sıfır motorun ilk avantajı yakıt tüketimidir. Yakıt tüketiminde e, gerçekten şehir içinde oldukça az yakıyor bu araçlar. Çünkü motor hacmi düşük, silindir sayısı az ve buna bağlı olarak silindirlere daha az yakıt püskürtülmesi gerektiği için doğal olarak bu araçlar daha az yakıyor arkadaşlar. Ve bu sayede şehir içinde oldukça ekonomik bir araç oluyor. Şu anki sürmüş olduğum araçtan da bahsedeyim. A üç bir sıfır motor bu araba arkadaşlar. Bu aracın incelemesini yapmıştım. Kanalımda izleyebilirsiniz. Şehir içinde az yakan araçlar gerçekten bir sıfırlar. Tabii turbolu olduğu için de e, bayılma gibi problemleri yok. Videonun ilerleyen kısımlarında ondan da bahsedeceğim. İkinci avantajı bakım masraflarının daha az olması arkadaşlar. bir sıfır motorlu araçlar gerçekten de periyodik bakımlarında, ağır bakımlarında daha az e, bakım masrafı oluyor. Çünkü hacim küçük. Ona göre e, filtreler, işte konulacak yağ, işte ona göre e, diğer sıvılar vesaire, bunlar doğal olarak daha az seviyede oluyor ve bu da bakım masraflarınızı e, düşürüyor.
Açıkçası bu da oldukça güzel bir durum. Yıllık bakımlarını yaptırdığınız zaman aracın oldukça uygun düzeyde bir masrafla bu durumu kolaylıkla halledebiliyorsunuz. Üçüncüsü M T V avantajı. M T V avantajı şöyle. Şimdi iki kişi düşünelim. Bu iki kişi, biri bir sıfır motor iki bin yirmi üç model alsın. Diğeri bir beş motor iki bin yirmi üç alsın. Neden bir beşten örnek veriyorum? Çünkü e, Volkswagen Grup genelde bir beş ve bir sıfır daha çok üretiyor. Eğer bir sıfır motor alırsanız iki bin yirmi üç model, biliyorsunuz ki M T V'ler altı ay e, olarak ödeniyor. Ocak ve Temmuz. Yıllığa vurduğumuzda iki bin beş yüz kırk beş lira tutuyor arkadaşlar. Ben hesapladım. bir sıfır motor için iki bin beş yüz kırk beş lira tutuyor. bir beş motor alırsanız dört bin dört yüz otuz dört lira tutuyor. Arada yaklaşık bin dokuz yüz liraya yakın bir fark var. Yani şöyle düşünün, hem bakım masraflarını ayırabilirsiniz, hem isterseniz yakıt olarak düşünebilirsiniz. Hatta yakıt olarak düşündüğünüzde ortalama bir araç kilometrede iki lira yaksa dokuz yüz kilometre en az yol gidersiniz. Bu da bir sıfır motorlu bir aracı avantajlı bir hale getiriyor. Bir diğer avantajı acemi sürücüler için ideal olması. Yani şöyle anlatayım. Bununla, bu araçla ne kadar basarsanız basın belli bir güç alırsınız. Yani turbolu olanlar bile en fazla yüz yirmi beygir falan oluyor. Durum böyle olunca aracı kontrol etmek daha kolay oluyor. Yani şimdi şöyle düşünün. Araba kullanmayı bilmeyen birisine iki sıfır turbo üç yüz beygir bir araba vermek var. Veya işte bir sıfır yüz beygir, yüz on beygirlik bir araba vermek var. Hani hangisini daha kolay kontrol eder sizce? Tabii ki de bir sıfır motor olanı daha kolay kontrol edecektir. Şimdi arkadaşlar biraz da dezavantajlarından sizlere bahsedeyim. Dezavantajlarından ilki yüksek hızlarda daha yüksek yakıt tüketimi. Yani şu şekilde anlatabilirim bunu. Örneğin otoyola çıktınız. Normal seyir hızları yerine daha yüksek. Nedir? yüz altmış, yüz yetmiş. O hızlarda seyretmek istediniz. E, bu durumda ne oluyor? Bu durumda şöyle bir durum var. E, aracın zaten hacmi daha az. Daha az olduğu için silindirlere daha fazla yakıt enjekte etmesi gerekiyor. Silindirlere daha fazla yakıt enjekte ettiği için yüksek hızlarda yakıt tüketiminiz doğal olarak daha çok artıyor. bir beş motora göre uzun yolda yüksek hızlarda daha fazla yakar bu araçlar sanılanın aksine.
Birinci dezavantajı buydu. İkincisi herkesin dilinde dolanan yokuş çıkma sorunu. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Bunu e, atmosferik ve turbo olarak ikiye ayırabiliriz. Yani atmosferik bir araçta yokuş çıkmak farklı bir şey. Turbo bir araçta yokuş çıkmak farklı bir şey. Örneğin şu anda sürmüş olduğum araç turbolu bir araç ve bu araçta yokuş çıkma gibi bir problem yok. Ancak atmosferik motorlu bir araç alırsanız yokuş çıkma problemiyle karşılaşabilirsiniz. Benim Hyundai Ion'um vardı bundan iki yıl kadar önce ve ben bu sorunu e, yokuşlarda yaşıyordum o arabayla. Yani beşinci viteste çıkıyordum yokuşu. Daha doğrusu çıkamıyordum. Dördüncü vitese düşürüyordum. Hatta dördüncü viteste de bazen çıkmıyordu. Üçüncü vitese düşürüyordum. Anca o şekilde çıkıyordu. Eğer düşündüğünüz araba atmosferikse bir sıfır motorlu bir arabada yokuş çıkmada problem yaşayabilirsiniz. Ancak turbolu alırsanız böyle bir sorununuz kalmayacaktır arkadaşlar. Üçüncü dezavantajı gürültü sorunudur. Gürültü sorununu şu şekilde anlatayım. Ee, şimdi bu araçlar hacmi düşük olduğu için yüksek hızlara çıktığınızda e, tabii ki de doğru orantılı olarak daha fazla güç uygulaması gerekiyor bir yüksek motora göre. E, bu daha fazla gücü uygularken de doğal olarak bir gürültü problemi ortaya çıkıyor. Bunu şu açıdan da değerlendirebiliriz. Yani gürültü sorunu genel olarak e, biraz da bu araçlarda vites sayısıyla alakalı. Bu araç yedi ileri bir şanzımana sahip ve bundan dolayı uzun yolda çok rahatsız etmiyor. Ama mesela yine Hyundai Ion'dan örnek vereceğim size. O araçta beş ileriydi ve yüz otuz gibi bir hızla giderken dört bin devirde yapıyordu mesela. Gerçekten ciddi bir gürültü sorunu oluyordu o arabada. Yani yine atmosferikler daha çok gürültü çıkaracaktır. Ama turbolu araçlarda günümüzde özellikle yeni nesil araçlarda yalıtım da e, daha iyi hale geldiği için bu sorunu bir nebze ortadan kaldırdılar. Bir diğer dezavantajı çok performans isteyen arkadaşları memnun etmeyecektir. Nedir bu? Örneğin sürekli sürekli performanslı araba kullanıyorsunuzdur. Yani hani haftadan haftaya işte böyle gezeyim edeyim ama performanslı süreyim, böyle çok hızlı araba süreyim. Yani bu araçlar ona pek gelmiyor. Onu söyleyebilirim. Ve bu durum bu araç için bir sıfır motorlu araçlar için bir dezavantaj olarak değerlendirebilir. Bu araçlarda e, tabii turboluların dezavantajı hiç mi yok? Var. Şudur. E, bir arıza çıkardığı zaman atmosferiye göre daha masraflı olur. Atmosferiklerde yine hani kara düzen bir şekilde halledersiniz ama turbolu araçlarda e, olası bir arızada daha fazla masraf çıkaracaktır. Son yorumları yapacak olursak bir sıfır motor araç alınır mı alınmaz mı diye soracak olursanız bence kesinlikle alınır. Yani şehir içinde süreceğim ve aynı zamanda biraz uzun yola çıkacağım diyorsanız, çok performans aramıyorsanız bir araçta sizi kesinlikle e, tatmin edecektir. Ben buna eminim. Özellikle turbolu bir araç almanızı tavsiye ederim. Yani atmosferikler gerçekten evet biraz hem yokuş çıkmada problem oluyor, hem daha çok gürültü çıkarıyor. O yüzden size bir sıfır motorlu ama turbolu bir aracı tavsiye edebilirim. Genel olarak anlatmak istediklerim bunlar da arkadaşlar. Bu video ile alakalı sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz ve aynı zamanda kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.